Buna göre ahlaki yargılarla ilgili hangisi söylenebilir? Ahlaki yargılar bir bireyin davranışını, bir başka bireyin yarar veya zararını, başka bireylerin ilgi ve niyetlerini de göz önünde tutarak değerlendirir. Ahlaki yargılar temelde davranışlarımızda bizim dışımızda olan bireylerin niyetlerini de göz önünde bulundurduğundan başkalarının yararını ön planda tutacak şekilde davranmamız gerektiği inancına dayalıdır. A'da insan aklının yasalarına tabidir. B'de neden sonuç ilişkisini gözetir. C'de evrensel bir kimliği yoktur. D'de özgürlüğe dayalı olmalıdır. Ve E'de eyleme tabi olanın çıkarını gözetir. Dikkat ederseniz burada ahlaki eylem için yararın yani faydanın ön plana alındığını görüyoruz. Bu da eyleme tabi olanın çıkarını gözeteceği yargısına bizlere ulaştırıyor. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Ahlaksal buyruklar beni değil, bizi ilgilendiren bir konuma dayanır. Buna göre hangisi söylenebilir? Tanrısal akıldan pay alır. Bireyler arası ilişkiyi düzenler. Toplumsal bir temeli vardır. Genelleyici bir bakışı yoktur ve evrensel kimliğe sahiptir. Arkadaşlar, ahlaki buyrukların yalnızca tek bir kişiyi ilgilendirmediği, biz duygusuna hitap ettiğini görüyoruz. İşte oradaki bizden kasıt yaşadığımız toplumdur. Dolayısıyla da cevabımız C olacaktır. Buna göre hangisi doğrudur? Ahlak, tarihsel ve olgusal olarak yaşanan bir şeydir ancak etik bu olguya yönelen felsefe disiplinidir. Etik teorik, ahlaksa pratik alana dairdir. Ahlak, etiğin ilkelerini de kapsar. Etik, eylemsel olanla sınırlıdır. Ahlakın değişebilirliği, etiğin sorularını etkiler ve etik dönemsel ve toplumsaldır. Sevgili arkadaşlar, çoğu zaman ahlak ve etik kavramları birbirinin yerine kullanılır ama yanlış bir kullanımdır bu durum. Çünkü ahlak burada da gördüğünüz gibi olgusal olarak yaşanan bir şey iken etik yani ahlak felsefesi bu olguya yönelir. Bu da demek oluyor ki ahlak felsefesi teoriktir, ahlak ise yaşandığı için pratik yaşama dairdir. Cevap A seçeneği oluyor.
Etiğin görevi ahlak geliştirmek ve bu ahlaka uyulmasını öğütlemek değildir. Aksine ahlaksal bağlantıların içeriği üzerine genel bir görüş ortaya koymaktır. Etikle ilgili hangisi söylenebilir? Etik, ahlak felsefesi demektir sevgili arkadaşlar. Kültürel normlara göre şekillenir. Halbuki bu ahlakın özelliği. Yine bireyin davranış sınırlarını çizer, kural koyucu olarak ahlakın özelliği. Eylemin pratik değerini taşır, tartışır. Ahlak üzerine bir açıklama, iyi olanın gerçekleştirilmesini sağlayan yine ahlaktır. Etik yani ahlak felsefesi ahlaki bağlantıların içeriği üzerine genel bir görüş ortaya koymaktır. Yani ahlak alanı üzerine yapılan bir düşünce, bir sorgulama faaliyetidir etik. Cevap da D olur. Etiğin en temel problemlerinden biri de en yüksek iyi problemidir. En yüksek iyinin ne olduğuna, doğa ile uyumlu yaşama, kendi kendine yetme, kendini Tanrı'ya adama ve daha birçok farklı şekilde cevap verilmiştir. Hangisine ulaşılabilir diyor. Burada ahlaki alanın genel geçer yani nesnel yasalarının olmasından, iyinin ne olduğu sorunsalının en temelde yer almasından, etiğin davranışları şekillendirme amacından ya da ahlak alanında kavramsal karmaşa olduğundan söz edilmiyor. Burada en yüksek iyi problemine filozofların birden farklı cevap verdiğini görüyoruz. Yani etiğin problemine verilen cevaplar özneldir. Kimi kendini Tanrı'ya adama olarak değerlendiriyor, kimi doğayla uyumlu bir yaşam olarak değerlendiriliyor gördüğünüz gibi. Cevabımız B seçeneği oluyor. Ahlaki ilkelerin temelinde bu ilkelerin tüm normal bireyler tarafından herhangi bir şekilde yaşanmış olduğu konusundaki uzlaşım vardır. Buna göre hangisi söylenebilir? Ahlak ilkeleri evrenselliğini bireylerin ortak yaşantısından alır. B'de kültürel değerlerin varlığı ahlaki göreceliliği doyurur. C'de ahlaki buyruklar vicdan temeline dayanır. D'de ahlaksal değerler rasyonel sınırlarda oluşturulur ve iyi niyet tüm ahlaki ilkelerin çıkış noktasıdır. Ahlakın bir gerçek olarak var olduğunu görüyoruz. Bakın, insanlar tarafından herhangi bir şekilde yaşanmış olduğu konusunda uzlaşım olması, ahlak ilkelerinin evrenselliğini insanların ortak yaşantısından alması anlamına gelir. Cevap da A olur.
Ahlaksal buyruklar bireyin özel ilgilerine değil, diğer bireylerle ilişkilerine bağlıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yapılan her seçim sorumluluk doğurur. Ahlaki emirler sosyalleşme ile şekillenir. Özgürlük, toplumsal sınırları aşan bir meseledir. Vicdan bireyin içsel yönlendirmesidir ve ahlaki yasalar kültürel ögeler taşır. Dikkat ederseniz ahlaki buyrukların sosyal yani bireylerle ilişkilere dayalı olarak şekillendiğini görüyoruz. Bu da ahlaki davranış ya da emirlerin toplumsallaşma yani sosyalleşme ile biçimlendiğini bize kanıtlıyor. Cevap B oluyor. Parçadan hareketle hangisine ulaşılabilir? Etik, sorduğu sorular bakımından hayatın dar bir alanı içine kapanıp kalmıştır. Etiğin bu şekilde ortaya çıkmasına dinler neden olmuştur. Bütün dinler amaçları bakımından etik birer sistemdir ve insanın nasıl olması gerektiğini öğretmeye çalışırlar. Bütün dinler insanların birbirleriyle olan ilişkilerinin nasıl olması gerektiğini buyruklar şeklinde ortaya koyarlar. Ve eğer insan iyi eylemler gerçekleştirirse o zaman cennette müjdelenir. İşte tam da bu noktada iyi olana doğru itilim ahlaki alanı temsil eder. A'da ahlaki kavramların yapısı din içinde ele alınamayacak kadar görecelidir. Halbuki parçamızda din ve ahlakın etkileşiminden söz ediliyor. C'de her dinsel söylem aynı zamanda sosyolojik yani toplumsal mesajlar verir. Ama parçamızda bu toplumsal mesajlardan söz edilmiyor. Ahlaki alanın kriterlerinin sonradan oluşturulduğundan yine söz edilmiyor. İnsan davranışlarının köklerinde kendi yararına dönük bir bencilce bakış açısından da yine bahsedilmiyor. Din tıpkı ahlaki emirler gibi kural koyar arkadaşlar. Dinler amaçları bakımından etik birer sistemdir ifadesiyle eylem alanının olması gereken normlarının kaynağında dinin olduğunu görüyoruz. Yani ahlaki bir davranış din tarafından insanlara aktarılıyor. Cevap B oluyor. Nasıl ki bilim bedende sanki sadece biyolojik yasalar, ruhta da sadece psikolojik yasalar geçerliymiş gibi hareket ediyorsa, aynı şekilde hareket alanında da pratik aklın, vicdanın yasaları doğa yasalarında olduğu gibi işlemektedir. Çünkü insan eylem alanında özgür değildir, aksine bağlıdır. İnsanın yapıp etmelerini yöneten tutkuları, eğilimleri, kendi dışında bulunan varlık alanının yasaları vardır. Buna göre hangisi söylenebilir? A'da insan özgürlüğe bağlı halde doğmuştur.
B'de akıl sahibi insan davranış kalıplarını oluşturabilir. C'de ahlak alanında içsel ve dışsal belirleme hakimdir. D'de ahlaki kurallar her zaman tabiata yani doğaya aykırı kalmıştır. Ve E'de özgürlüğün ölçütü içinde yaşanan kültürel yapıdır. Arkadaşlar, insanın eylemlerinde özgür olmadığı vurgulanıyor. İnsanın yapıp etmelerini yöneten hem tutkuları var hem de kendi dışında bulunan varlık sahası var. Yani insanı davranışlarında baskılayan hem içsel sebepler, tutkular gibi hem de kendisi dışında bulunan varlık sahası yani dışsal belirlemeler söz konusudur. Cevap C olacaktır. Buna göre hangisi söylenebilir? Biz kendi hayatımızda başkasının yaşam alanına müdahalede bulunan herhangi bir eylemi ahlaki anlamda olumsuz değerlendiriyor olabiliriz. Ancak başkasının hayatına müdahil olan kişi için durumun böyle değerlendirilmediği aşikardır. İnsan yapısal olarak kendiliğinden eyleme geçer. Hatta çoğu kez kendini merkeze alan bencil bir yapıdadır. Hal böyle olunca hırsıza hırsızlık yapmak o kadar doğallaşır ki, malı çalınanın anlayamayacağı bir bakış açısı ve eylem tarzı vardır hırsızın. A'da ahlaki alana görecelilik hakimdir. B'de erdem tartışmalı bir kavramdır. C'de özgürlük toplumsal sınırlarla belirlenir. D'de ahlaki yasalar insanın egosunu dengede tutar. E'de ahlak kuralları yaşamın kurallarıdır. Sevgili arkadaşlar, bize göre iyi olan başka bir insana göre kötü olabilir. Mesela hırsıza hırsızlık yapmak onun için doğaldır ama bizler için kötüdür. Bu da ahlaki alanda kişiden kişiye göre bir değişkenlik anlamına gelen göreceliliğin etkili olduğunu bizlere kanıtlıyor. Cevabımız A seçeneği oluyor.